Merhaba canlarım, nasılsınız? Yağmurlu gün yine. Bir yürüyeyim dedim. Bir de benim canım çok sıkkın. Hep böyle aslında size pozitif, güler yüzlü güzel şeyler vermek istiyorum. Mutluluk vermek istiyorum ama içime ata ata daraldım. İçimden öyle bir şey geçiyor ki hepiniz şu an yanımda olsanız, hepinize sarılsam, hepinizin elini tutsam, hepinizin gözüne baksam. Çünkü beni gerçekten içten sevdiğinize çok inanıyorum. Canım çok sıkkın. Niye sıkkın? Artık geceleri uyuyamıyorum. Çok ağrım var. Gece yatağa yatıyorum. Hiçbir ağrı kesici ağrımı kesmiyor. Bu pet sonucum da Perşembe günü çıkacak. Doktora göstereceğim ama aklıma gelen başıma gelmez inşallah. Size bir şey söyleyeyim mi dostlarım? Ne olur sağlıktan başka hiçbir şeye önem vermeyin şu hayatta. Şu hayatta sadece sağlığınıza önem verin. İnanın o kadar önemli ki şu uyku uyumak var ya, hani şu mutlu mutlu, huzurlu, ağrısız, sızısız uyku uyumak var ya. Bence dünyanın en büyük nimeti. Nereden baksanız on gündür gece hiç uyku uyuyamıyorum. Gündüz hapımı içiyorum. Biraz diniyor ama gene dinmiyor. Diniyor ama öyle işte. Ama yattığım zaman hiçbir şekilde dinmiyor. Ne yaparsam yapayım dinmiyor. Büyük bir ihtimalle hastanede ağrı bölümü var. Algoloji diye bir bölüm, oraya gideceğim. Bu arada yağmur buradaki kayaları düşürmüş. Şimdi buradan arabayla geçmeye kalksam geçemem. Şuradaki kayalar aşağı düşmüş. <laughs> Ya ne olur bana kızmayın. Yani moralinizi de bozmak istemiyorum. Sizi de üzmek istemiyorum. Hiçbir sevdiğimi üzmek istemiyorum. Kimseyi üzmek istemiyorum ama içime ata ata patladım, şiştim. Hani bir laf vardır ya. Çok gülen insanlara iyi davranın. Onlar en çok e, işleri en çok yanan insanlardır diye. Gerçekten öyle. İçime ata ata mahvoldum. Hiç kimsenin üzülmesini istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Her şey Allah'tan tabii ki. Allah'a her zaman sığınıyorum. İnşallah önemli bir şey çıkmaz. İnşallah bir bel fıtığı <laughs> başlangıcı gibi desinler ya da basit bir şey söylesinler. İnşallah bu illet tekrar gelmiş olmasın. Bir daha gelmiş olursa bu beş olacak. Ben bir daha o tedavileri almak istemiyorum ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Çünkü artık gece olmasından korkuyorum. Gece olsun istemiyorum. Hep gündüz olsun istiyorum. Uykum gelsin istemiyorum. Uyumak istiyorum. Ne bileyim ya. Uf, öyle işte, neyse. Böyle bir sıkıntım var. O yüzden hepinizin yazılarını, yorumlarını tek tek okuyorum.
Ben konuşurken e, manzarayı çekerek konuşayım, kendimi göstermeyeyim. Daha iyi. Hem böyle kolum ağrıyor. Bir dakika. Heh. Allah. <clears throat> Çok güzel yağmur yağıyor. Bir yürüyeyim dedim. Hatta şu ormana gidip böyle çığlık çığlığa bağırmak istiyorum. Avaz avaz. Avazım çıktığı kadar bağırmak istiyorum. Allah. Zuzu'yu da aldım yanıma. Zuzu'yla beraber yürüyoruz. Yerler böyle. Çok dikkatli yürümem lazım. Düşmemem lazım. Şu an yağmur ıslan, şey hızlandı. Yağmur ıslandı, <laughs> lafa bak. Neyse, şemsiyemin altındayım. Ayağımda zaten yağmur çizmeleri. Şöyle benim evden şemsiyeme düşen damlalar. Gözyaşlarım yağmurlara karıştı diye bir şiir falan yazarmışım ben. <laughs> Ay deli Dilara. <laughs> Dualara o kadar ihtiyacım var ki. Aslında o duaları isterken bile utanıyorum. Ne bileyim ya, utanıyorum. Niye utanıyorum? Çünkü benim bu kanser illetinde savaşımı küçücük çocuklar da yaşıyor. <laughs> En çok onların duaya ihtiyacı var bence. Çünkü onlar daha hiçbir şey görmemişler. Küçük bedenleriyle o acıları çekiyorlar. Yani bu acıyı yaşamayan inan bilemez. İçiniz açılsın biraz şöyle manzaraya bakın. Hava soğuk değil, üşütmem, korkmayın. Islanırsın, üşütürsün diyenler vardır şu an. Hissedebiliyorum. Ama çok güzel bir hava var. Sadece yağmur yağıyor. Şapkam, hırkam, içimde kalın. Her şey sapasağlam. İki tane pantolon var. Yani bir pantolon altımda pijama. <laughs> Nereden gitsem acaba? Şuraya mı gitsem? Ah, Zuzu kaka yapıyor. Aferin, bahçeye yapma, buralara yap. <laughs> Şuraya gideyim. Şurası güzel. O tarafa gidelim beraber. Yağmuru yağdı kaç, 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 şemsiyeni aç, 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 akıyor seller, kıvranır beller, ha babam de babam. Aşkım, ne yaptın sen? Kaka mı yaptın? Ayıp değil mi? Herkes gördü. Gel buradan gidelim. Gel Zuzuşum. Şuradan içeriye girelim. Buradan kankimin evine doğru gidiliyor. Ona doğru bir gidelim. Uzaktan bir merhaba diyelim. Çünkü koronadan dolayı yaklaşmıyorum hiç kimseye. Zaten ağrım sızım bana yetiyor. Buradan gidelim de bu kapıyı nasıl açacağım şimdi? Uf, bu kapı da zor. Yok, vazgeçtim. <laughs> Şu an biliyor musunuz kamerayı çekerken kankimin gelini arıyor. Tam geri dönüyordum aradığı için. Gideceğim açıp bir saniye. Şu elimde şems, bir elimde şemsiye, bir elimde telefon. Nasıl açacağım bu kapıyı? Nereden bunu? Heh. Allah. Heh. Hop. Açtım. Şuradan şöyle eğilerekten. Şimdi kapatalım. Hoppa. Şöyle güzel doğayla gezelim. Benim buralar böyle. Buraları baharda hayal edebiliyor musunuz? Nasıl güzel olur. Çok güzel olur baharda. Şu an bile çok güzel aslında. Gülden. Şu an beni arıyorsun ama ben video çekiyorum. Telefon açamayacağım. Sana doğru geliyorum. beş dakika sonra beni görürsün Gülden. Şu an beni arıyor. Kankimin gelini. <laughs> Açamıyorum tabii video çektiğim için. Zaten oraya gidiyorum. Sürpriz olsun. İstanbul'da böyle yerlere giderdik küçükken. Hiç unutmam. Ailemle, annemle, babamla, rahmetli. Piknik yapardık. Babaannemler, herkes gelirdi, yerlere kilimleri sererdik. Mangal yapılırdı. Eski İstanbul'da ama çok eskiden. Küçüktüm ben o zamanlar. O kadar özlüyorum ki eski günleri. İnanın o kadar özlüyorum ki o bayramları, o eski günleri, annemi, babamı. Şu ağacın altında birazcık durayım mı? <laughs> Şemsiyeyi de attım yere. <laughs> Dursun orada. Ezan ve horoz sesi. Kankimin gelinin evi şurası. Oraya gideceğim birazdan. Video bitsin ondan sonra giderim.
İşte çok özlüyorum eski günleri. Çoğunuz da özlüyor bence. Çoğunuzun yitirdikleri vardır. Anneleri, babaları, dedeleri, anneanneleri. Ne bileyim. Allah hepsine Allah rahmet eylesin. Benim annem çok gezmeyi severdi. Bayılırdı böyle, hiç evde oturamazdı. <laughs> İyi, iyi ki ölmüş diyorum. Ne yapardı bu koronada? Evde kafayı yerdi yemin ediyorum. Koyunlara bak bak. Bak. <laughs> Sizlerle hep böyle güzel şeyleri paylaşmak istiyorum. Her zaman böyle güzel manzaralar, mutluluklar, e, huzur. Ne bileyim, sizi böyle mutlu edecek, motive edecek, umut verecek şeyleri paylaşmak istiyorum. O yüzden hani bu videonun başlangıcında birazcık hani sizi üzdüğümün farkındayım. Aslında hiç istediğim bir şey değil ama inanın paylaşmayı çok istiyorum. Yani derdimi de paylaşmak istiyorum. Sağlık ya, başka önemli hiçbir şey yok. Bana dünyayı verseler, her şeyi verseler, inan hiçbir şeyde gözüm yok. Sağlığımı geri versinler yeter. Ağrılarım olmasın, huzurlu huzurlu uyuyabileyim. Uykulardan uyanmayayım ağrıyla, acıyla. Dünyada başka hiçbir şey istemem. Hiçbir şey dünyada kafaya takmayın ne olur. En önemli şey sağlık. Sizin sağlığınız. Sevdiklerinizin sağlığı. Başka hiçbir şeyin önemi yok. Şu güzel manzaraya bakar mısınız? Sağlığımızı kaybettiğimiz zaman bütün bu güzelliklerden mahrum kalıyoruz. Tavuk doğurmuş. Kıt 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 yapıyor. <laughs> Allah şükür. Şükür yarabbim. Allah'ım, Allah'ım bana ve benim gibi nerede şifa bekleyen kulun varsa hepsine şifa nasip eyle ya Rabbim. Hepimizi kurtar Allah'ım. Hepimizi kurtar güzel Allah'ım. Affet günahlarımızı, affet yüce Rabbim. Ölümün hayırlısını nasip eyle güzel Allah'ım. İnanır mısınız? Doyamıyorum, doyamıyorum. Şu güzelliklere doyamıyorum. O kadar pişmanım ki ben bunları niye daha önce yaşamadım? Ben yıllarca niye İstanbul'un bekçiliğini yaptım? İmkanım vardı, niye gelmedim, niye gelemedim? İşte çocuğun okuluydu, şuydu, buydu. Ne oldu okul? Hiç. Yani keşke gelseydim. Belki buralara gelseydim hasta olmazdım. O yüzden çok kaybetmişim. Çok zaman kaybetmişim. Dört yıldır buradayım. Çok pişmanım. Çok pişmanım ve doyamıyorum. Doyamıyorum ve ben gitmek istemiyorum yani. <laughs> Buradan şu an gitmeye hazır değilim. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. İyileşmek istiyorum. İyileşmek istiyorum işte. Başka da bir şey istemiyorum. Ne yapıyorsun Zuzu?
Suzu ne yapıyorsun orada? Hadi gidelim kankimin evine doğru. Ay. Çok güzel bir hava var. O kadar güzel ki ılık. Rüzgar yok. Şu an yağmur durdu. Romantik bir hava var. Keşke böyle beni seven, böyle ne bileyim bana aşık biri olsaydı yanımda. Şurada el ele yürüseydik mesela. Ama yok maalesef. <laughs> Kızcağızın da kalbi ne kadar temiz ya. Ben yola çıktım tam onlara geleyim dedim. Hani yürüyüşe çıkayım oradan da dedim gideyim dedim kankime, gelini falan beraber oturuyorlar. Yani evler yan yana. Ondan sonra tam kapıya geldim. <laughs> Kapıyı açmaktan üşendim. Dur dedim gitmeyeyim, vazgeçtim. Tam dönerken aradı beni ya. Gerçekten çok kalbi temiz. Çok seviyorum onları. Zaten bu köyde sevdiğim en iyi insanlar. En çok onları seviyorum. Sağ olsunlar, her zaman ilgilenirler benimle. Kıt kıt kıtak. Yumurtam sıcak. <laughs> Evet, şimdi videoyu burada kapatacağım. Sizin için bir günde böyle e, ormana gideceğim. Hatta şimdi kankime söyleyeceğim. E, beni çıntar toplamaya götürün diyeceğim. Çünkü onlar biliyordur. İnşallah beraber çıntar toplamaya gideriz. Orada güzel bir video çekerim sizlere. Ondan sonra çıntar mantar oluyor yani. Nasıl toplandığını hep beraber görürüz. Şöyle ormanda da gezeriz. Şimdi öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.